Teknolog'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Movavi Video Editor Plus 2021'in ikinci ders videosuyla birlikteyiz. Aynen kaldığım yerden devam ediyorum. Gördüğünüz gibi hiçbir şey ellemedim. Direkt önceki videoyu bitirip hemen bunu başlattım. Videomuza geçmeden önce bir abone olursanız çok iyi olur. Çünkü kimse abone olmuyor arkadaşlar. Bunu söyleye söyleye artık ben yoruldum yani. İzliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Bir abone olursanız iyi olur. Bir de bu ikinci bölüm biliyorsunuz. Bunun birinci bölümü de var. Onu da kanaldan bakabilirsiniz. Veya en baştaysanız mesela Movavi'yi daha hiç yüklemediyseniz onun da videosu var. Crack videosunu çektim. Çok basit ve kısa bir şekilde crack videosunu da anlattım. Onu da izleyebilirsiniz. Daha sonra dersleri sırayla izlerseniz zaten iyi bir şekilde anlarsınız. Şimdi biz ikinci bölümle devam edelim. Buraya geldiğimizde bizi böyle bir ekran karşılayacak, tamam mı? Burada ilk kısımda renk ayarları diye bir ayar var. Öncelikle şu önceki dersimizde koyduğumuz yazı efektini siliyorum. Delete ile siliyorum bu arada. Backspace ile olmuyor. Onu söyleyeyim. Buraya geldiğimizde renk ayarları var. Renk ayarlarını hiç anlatmayacağım. Bu arada neden soluk derseniz çünkü herhangi bir video seçili değil arkadaşlar. O yüzden soluk. Yoksa herhangi bir problem yok. Renk ayarlarını anlatmayacağım. Eğer çok istek olursa anlatırım. Kendiniz kurcalarsınız zaten. Yani video renk ayarı işte ya. Neyini anlatayım onu? Böyle yine sürükle bırakla yapılıyor. Onu da söyleyeyim sadece. O yeterli. Şimdi tekrar tüm araçlara döndüm bakın buradan. Gördüğünüz gibi burada kırp ve döndür var. Bunu zaten şuradan basit bir şekilde yapabiliyoruz. Tekrar bunun içerisine girmemize gerek yok bence. O yüzden bunu geçtim. Kaplama dediğimiz olay nasıl oluyor? Kaplama şöyle oluyor arkadaşlar. Bunun videonun büyüklüğünü vesaire ayarlamanıza yarıyor. Mesela ister böyle kendiniz ayarlayın. İsterseniz de burada ön ayarlar var. Bunları yaparak da ayarlayabilirsiniz. Mesela bu bence facecam olabilir değil mi? Bu direkt facecam için ön ayar olabilir. Geri alma işlemimiz CTRL Z'dir. Bakın tekrar ediyorum. CTRL'ye basılı tutup Z yaparsanız geri alır. Yani herhangi yanlış bir işlem yaptınız. Mesela bakın şimdi burayı keseceğim, tamam mı? Kestim burayı ama yanlışlıkla kestim diyelim. Bunu nasıl geri alacağım? Bakın burada iki tane buton var. İleri al, geri al. Ya bunu yapın ya da hiç uğraşmam kardeşim ben onlarla derseniz de CTRL'ye basılı tutup Z'ye bastığınız zaman bir geri alır. İleri almak için de CTRL Shift Z. Tamam mı? Burada anlaştıysak devam edebiliriz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyorum. Kaplamayı da anladınız. Buradan böyle konumlandırmaya yarıyor işte, yani çok bir şey yok. Daha sonra ama önemli bir şey ya. Onu da söyleyeyim ben, yani bayağı lazım oluyor. Şimdi geldik panla ve zoom'la. Burada da mesela zoom yapılması gereken yerlerde zoom yapıyor veya sağa sola kaydırıyor. Bakın şöyle ön izlemesini görüyorsunuz zaten.
Böyle buradan bunu da yine sürükle bırakla videonuzun istediğiniz kısmına. Mesela siz tam şu kısmından şu kısmına, yani tam şu küçük parçaya panla ve zoomla yapmak istiyorsunuz. Panla veya zoomla. Mesela buraya böyle bunu sürükleyip bunu bıraktığım zaman bakın ne olmuş videomuz. Bakın gördüğünüz gibi o kısımda küçücük bir panlama, yok panlama gelmedi, zoomlama geldi. CTRL Z'ye bastım. Gördüğünüz gibi geri aldım. Tekrar basıyorum. Tekrar parçamızı alıyorum. Tekrar basıyorum. Tekrar böldüğümüz parçayı geri alıyorum. Şimdi bunu da anladığımıza göre geçiyorum diğerine. Burada dengeleme var. Bu biraz daha profesyonele kaçıyor ama yine de hızlıca anlatayım. Bazı kameralarda titreşim önleme özelliği vardır. Ama eski kameralarda olmaz bu. Bunu yaparak böyle dengelediğiniz zaman seçili videoyu oradaki kamera titreşimini olabildiğince azaltıyor bu arada. Tamamen kaldırdığını vesaire söylemiyorum. Bence çok da bir şey kaldıramaz yani diye düşünüyorum. Çünkü sonradan yapılan bir şey. Tamam, dengelemeyi de anladığımıza göre hemen animasyona geçelim. Şimdi animasyona geldiğimiz zaman burada gördüğünüz gibi bir sürü animasyonlar var. Şöyle ön izlemelerini göstereyim. Böyle değişik değişik animasyonlar var. İyi hoş ama bunlar ne işe yarıyor? Bunları nasıl kullanacağız diyorsunuz. Şimdi hemen onu gösteriyorum. Animasyonu yapmak için ben önce bir çıkartmanın üzerinde deneyeyim animasyonu. Nasıl olur böyle? İyi olur herhalde. Şöyle mesela bir like animasyonun üzerinde deneyelim. Like atmayı da unutmayın. Şimdi bakın ben bunu buraya sürükleyip bıraktım. Yine Movavi taktiği, sürükle bırak. Aldım. Buradan şöyle güzelce konumlandırdım bunu. Tam şuraya koyalım gitsin mesela. Bunu koydum. Ama şimdi izlemeye çalıştığımda bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi normal sıradan bir anda çıktı. Giderken de bir anda gidecek. Ama siz istiyorsunuz ki bu böyle olmasın. Biraz daha animasyonlu, biraz daha profesyonel bir iş çıkaralım. Bunun için burada gördüğünüz bir sürü animasyonlardan herhangi bir tanesini nasıl size uygunsa kullanabilirsiniz. Buradan üzerine bir kez tıklayarak ön izlemelerini görürsünüz. Bunları şöyle kullanıyoruz. Yine sürükle bırakla, bakın tuttum. Getirdim. Şurada küçücük mavi soluk bir ok var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Ben büyük ihtimal kurguda göstermeye çalışırım size. Gördüğünüz gibi küçücük bir ok var. O oku istediğiniz yere konumlandırıyorsunuz. Şimdi videoyu başlattığımda bakın ne oldu. Evet, gördüğünüz gibi az öncekine göre çok güzel bir efektle geldi az öncekine göre. Buradan dediğim gibi herhangi bir animasyonu böyle ön izlemesini yaparak sürükle bırakla yapabilirsiniz. Şurada yakınlaşma uzaklaşma şeylerimiz var bakın. Yakınlaşa bastığımda bir tık daha büyüyor gördüğünüz gibi. Az önce şunları minnacık görüyorduk. Şimdi gördüğünüz gibi üzerlerinde oynama yapabileceğimiz kadar büyüdü. Mesela siz diyorsunuz ki bu ilk gelişi bir tık daha uzun olsun.
Diğerleri de her biri bir tık daha uzun olarak oynasın. Bakın şimdi bunları uzattığım zaman her biri, şunların her biri bir animasyon arkadaşlar. Bunların her biri, her başlangıç ve bitiş noktası olan oklar bir animasyondur. Siz de doğal olarak animasyonun boyunu uzatırsanız animasyonun hızı yavaşlar. Yani daha uzun sürede yapar o animasyonu. Mesela böyle sağdan mouse'uma bakın. Soldan sağa doğru giderken mesela şöyle gidiyorsa siz bunu böyle uzattığınız zaman bu artık şöyle gitmeye başlar. Böyle bunun ayarlarıyla oynayabilirsiniz. Dediğim gibi animasyonda kısaca anlattım. Zaten deneyerek öğrenirsiniz. Mantık aynı. Sürükle bırak, bu kadar. Seçtim bunu. Bakın silmek için delete yaptım, sildim. Şimdi gelelim vurgula gizle. Bu vurgula gizle şöyle çalışıyor. Bu arada neden soluk olduğunu da hemen yine göstereyim. Herhangi bir objemiz seçili değil, o yüzden. Şimdi burada vurgula ve gizle var. Vurgula dediğimiz şey nedir? Vurgula şudur arkadaşlar. Bakın bastığım zaman bu seçili elips alanında içeride kalan kısım daha aydınlık gösteriliyor. Amaç izleyicinin buraya odaklanmasıdır. Diğer taraflara odaklanmamasıdır. Amaç bunun için yapılır. Diğer gizle dediğimiz şey de aslında tabiri caizse blur. Şöyle hemen onu da göstereyim. Blur, bakın istediğiniz yere konumlandırıyorsunuz. Mesela bu YouTuber'ların çok işine yarar. Ben de kullanıyorum bunu. Mesela bir şifre giriyorsunuz diyelim. Herkes bunu görmemeli tabii ki de. Sizin şifreniz çalınabilir çünkü. Bunun mesela şifre girdiğiniz kısmı bunu ayarlıyorsunuz. Böylece şifrenizi gizlemiş oluyorsunuz. Yok kardeşim ben dikdörtgen istemiyorum. Al o zaman sana piksel, elips. Bu da elips şeklinde arkadaşlar. Bunu yine böyle büyütüp küçülterek yapabiliyorsunuz. Kaldırmak istediğiniz zaman da buna basıyorsunuz. İki farklı ya da birden fazla yapmak istediğiniz zaman da burada artıya bastığınız zaman bu yine kalıyor. Sonra bir tane daha aynısından veya farklısından canınız nasıl istiyorsa kullanabilirsiniz. Şimdi ben sildim. Şimdi diğerine geçelim. Burada krom anahtar var. Bu krom anahtar nedir? Krom anahtar basitçe şöyledir. Yeşil perdeli, yo yeşil değil aslında. Arka plan silmeye yarar bu arkadaş. Yani tamamen bir videonun arka planını silmeye yarar. Dene o zaman diyorsunuz şimdi. Mesela ben buna bastığım zaman bunun arka planını silemem arkadaşlar. Çünkü bunun bir belirli arka planı yok. Bakın gördüğünüz gibi hepsi farklı farklı renkler. Büyük ihtimal duymuşsunuzdur, internette green screen diye bir olay var. Yani yeşil perde olayı. Bu yeşil perdede şöyle çalışıyor. Bir video çekilirken o video yeşil perdede çekiliyor. Yani arka planını yeşil bir perde koyuyorlar. Bu da neden? Arka planını kolayca silmeye yarıyor. Şimdi ne demek olduğunu ben size hemen kısaca anlatacağım. Hemen içe aktar kısmından ben herhangi bir tane green screen efektini alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi alıp geldim ben. Tabi görmediniz, nasıl görüyorsunuz? Alıp geldim, gördüğünüz gibi içe aktar kısmından aldım. Medya kutusuna yolladı benim içeriğimi. Gördüğünüz gibi böyle bir video. Şöyle bir ön izlemesini de yapalım.
Orada sesi çok gelecek kesin ya. Şöyle kısayım birazcık. Şimdi gördüğünüz gibi böyle green screen'de bir animasyonumuz var. Abone ol animasyonu. Şimdi ben bunu alıp direkt videomun üzerine koymam gerekiyor. Üzerine koymam gerekiyor ama bakın üzerine koyamıyorum. Böyle bölünmüş yerlere koyabiliyorum sadece. Bunu nasıl yaparız? Buradan artı kısmı var bakın. Bunun üzerine bir kere tıkladığımızda video parçası ekle. Bakın şu an bir tane daha video parçası ekledik. Müzik parçası ekle dediğimiz zaman da iki farklı ya da birden fazla müzik parçası buradan ekleyebiliyoruz. Başlık parçası da text parçası, yani yazı parçası ekliyoruz. Şimdi az önceki olayı tekrar deniyorum. Bakın gördüğünüz gibi artık videonun üzerine koyabiliyorum. Mesela ben diyelim buraya koydum. Bunu da birazcık küçültelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi gördüğünüz gibi koydum. Şimdi bir başlatayım. Acaba ne olacak? Şu an arka planı daha silmedik. Şu an aldığım gibi koydum. Şimdi bir izleyelim. Bakın gördüğünüz gibi bizim videomuz oynuyordu. Ama onun üzerine biz bu videoyu koyduğumuz için o video şu an gözükmüyor. Gözükmediğinden dolayı arkadaki videomuz durmadı aslında. O hala oynuyor ama gözükmüyor. Şu an çünkü bunun önüne bu geçti. Şimdi izlemeye devam edelim. Gördüğünüz gibi bizim abone ol animasyonumuz düzgün bir şekilde çalışıyor ama bunun ne olması gerekiyordu? Arka planda videonun da gözükmesi gerekiyordu. İşte bunu bize sağlayacak arkadaşımız krom anahtar. Buna bir kez tıkladığımız zaman zaten gördüğünüz gibi yeşille geliyor. Zaten green screen kalıplaşmış bir sözcüktür. Yeşille geliyor ama isterseniz farklı renkleri de var, yani buradan seçebilirsiniz renklerini. Zaten otomatik olarak o seçiyor. Şimdi elimde bu damlacık aracı varken herhangi bir yeşil noktaya arka planından silmek istediğim bir kez tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda buradan da uygula derseniz bitmiş oluyor işimiz. Şimdi ne olduğunu izleyelim ve görelim. Başlatıyorum yine. Bakın az öncekine farkla gördüğünüz gibi abone ol animasyonumuz burada oynuyor. Ama arka planda bizim normal videomuz da oynuyor. Yani şu an tam olarak istediğimiz olayı yaptık. Bunu sadece krom anahtar sayesinde yaptık. Arka plana bir kere tıklıyoruz. Arka planı silmiş oluyor. Bu kadar da basit. Dediğim gibi anlamadığınız noktalar olursa veya detaylı anlatmamı istediğiniz bunları yorumlara yazarsanız ben o videoyu sadece ona özel çekerim. Mesela yazı animasyonları için bir video çekersem bunları bayağı bir detaylı bir şekilde anlatmaya çalışırım size. Şimdi devam edelim. Krom anahtarımızı bitirdik. Burada sahne algılama var. Bu bir tık daha profesyonele kaçıyor. Bunu hiç anlatmayacağım. Kafanızı bulandırmaya gerek yok. Bu arada az önceki abone ol animasyonumuzu da siliyorum.
Delete yaptım, sildim. Abone olmayı da unutmayın bu arada. Buradan logo ekliyorsunuz. Logo ekle dediği şey aslında bizim buradan ilk kısımdan bakın. İçe aktar kısmından eklediğimizle aynı şey. İster oradan ekleyin, ister buradan ekleyin. Hiçbir farkı yok. Sadece logo ekleye bastığımızda sadece PNG dosyası ekleyebiliyoruz. Yani bir fotoğraf dosyası. İçeri aktar kısmından dosyaları ekle dediğimiz zaman herhangi bir dosya ekliyoruz. Yani orada yazıyor zaten. Şu an görüyorsunuz video, ses, görüntü ekleyebiliyoruz. Görüntüden kastı fotoğraf. Burada da ağır çekim efektimiz var. Şu an neden soluk yanıyor? Çünkü seçili değil. Her seferinde anlatıyorum. Anlamayanlar olur belki diye. Şimdi buraya geldiğimiz zaman ben bu efekti bunun üzerine uygularsam eğer bu videom ağır çekim olacak. Yani %100 bir şekilde ağır çekimle oynamış olacak. Ama ben genelde burayı kullanmam arkadaşlar. Videomun, yapmak istediğim videomun üzerine çift tık yaparım. Bakın burada hızı var. Buradan hem x2, x3, x4 hız belirleyebilirim. Yani çarpı 4 vesaire. İstersem de ağır çekime de alabilirim videoyu. Bakın videonun boyutu uzadı gördüğünüz gibi. Ondan kaynaklanıyor yani. Başka bir efektimiz kaldı mı? Hemen bakıyorum. Evet, başka bir efektimiz kalmadı arkadaşlar. Videom bu kadardı. İki derste Movavi'yi hızlıca bitirdik. Anladığınız noktalar, anlamadığınız noktalar varsa yine dediğim gibi yorumlara yazarsanız ben onu detaylı bir şekilde ayrı bir videoda anlatırım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kimse abone olmuyor. O kadar uğraştım, bakın 14 dakika olmuş. Uğraştım, emek verdim ve abone olursanız zor bir şey değil zaten. Sonraki videoda görüşürüz. Diğer videolarımı izlemediyseniz onlar da kanalda var. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.